Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, yine karşınıza geldim. Otururken bir tane video çekeyim dedim. Evet. E, televizyon izliyorum. Yemek programı izliyorum. Kaynanaları izliyorum. Ne yapayım? Soğukta dışarı çıkamadığım için ben de bunu yapıyorum. E, kayınvalideler e, bir tane beyhan var. <laughs> Gelini boşanıyormuş sanırım. Diyor ki dünürüne, iki dünür de bunlar yarışmada. Bunlar ikisi iki dünürü niye almışlar ikisini birden? Yani e, yarışan gelinin hem annesi orada hem kayınvalidesi kavga ediyorlar. Birbirlerine saygı göstermiyorlar. E, yani böyle horoz gibi birbirlerine, ikisi de iki deli bir ipte oynamaz demişler ya. Aynı şekilde bunlar <laughs> yani kavga ediyorlar. E, yuva yıkılmış, hala onlar mal mülk peşinde. Ya Allah aşkına, eşya değer mi? Kaç kuruş eşya bir yuva yıkıldıktan sonra. E, babaanne diyor ki torunumun yastığını yorganını ver, ben de geldiğinde yatsın. Ya mübarek babaanne. E, bir yorgan beş yüz liraya alamıyor musun? E sonra bir yastık git al oradan, e, bir kilo şey al, elyaf al, yastık yap. Ne olacak ondan? Hiç değer mi kendini rezil etmeye? O gelin e, zaten e, evi boşaltmışlar. Boşanmadan annesinin evine taşınmış. Amacı belki de e, annesiyle düşünceleri biz eşyalara sahip olalım. Belki o amaçla götürmüştür. Yani boşanmadan evleri, e, eşyaları anasının evine götürmek. Kendin git, e, eşyalar dursun. Boşandıktan sonra eşyalara bir karar verilir. Bence öyle olur. Ee, yani gerçekten öyle. Ben öyle düşünüyorum. Ee, yarışmaya gelenler hiçbir gelin kaynanaya saygı duymuyor. Kayınvalide de geline e, saygı duymuyor. Karşılıklı ne bileyim artık orada şey mi yapıyorlar? İzlensin diye kasıtlı olarak mı yapıyorlar onu da bilmiyorum. Ne bileyim ben ya, bu kadar şeylik olmaz. Tamam, gelin e, gelinler e, kayınvalideyi sevmeyebilir. Kendi annesini daha çok sevebilir ama saygı duyması lazım. Aynı şekilde kayınvalide de gelinine saygı duyması lazım. Ee, evladı tabii ki evlendireceksin yani. Anlaşmaya çalışacaksın. Ama ne bileyim birbirlerini sevmedim, ben sevmiyorum, ben istemiyorum. Niye öyle? Ben anlamadım gitti. Benim de gelinim var ama ben gerçekten gelinimi çok seviyorum.
Yani nişanladığım, gördüğüm günden beri içim ısındı. Seviyorum gelinimi. Onun da bana saygısı var. Beni ne iteliyor, ne kakalıyor, ne laf sokuyor, hiçbir şey yapmıyor. Çok şükür Allah'a. O konuda şanslıyım ben. <laughs> Demek ki şanslı kayınvalidelerden. Öyle düşünüyorum. Zaten iki tane evladım var. Yani insan evladını büyütüyorsun, erkek çocuğunu büyütüyorsun, okutuyorsun, o yaşa getiriyorsun, evlendiriyorsun, e, düğünüydü, üniversiteydi. Bunlar hep maddi külfet, e, hep para istiyor yani. Anne baba gece gündüz çalışıyor ki bu çocuğu üniversiteye okutalım. Başka şehire gidiyor biliyorsunuz. Aynı şehirde yakalaması çok zor. E, başka şehire gidince bunun konaklaması, yemesi, harçlığı, okul masrafı oldukça fazla oluyor. dört sene, beş sene okul bitene kadar neredeyse e, yani e, üç dört milyonluk e, bir ev parası neredeyse gidiyor yani çocuğa. E, yurt filan çıkmazsa, ev filan kiralarsan gerçekten oraya ulaşıyor. Oldukça külfet yani. Sonra da evlendiriyorsun yine düğün düğün paraları, düğün masrafı. Ee, Ben göçmen olduğum için bizler kesinlikle takıları e, düğünde gençlerden bir tanesine dokunmayız. Bir gram altınını dahi almayız. Yani bize verilen bütün altınları, paraları o iki gence iade ederiz biz. Anında e, teslim ederiz yani. Bir kuruşunu almayız anne baba. E, bütün takılan takıları da arkadan biz kendimiz öderiz. E, kendimiz alıp takılarımızı takarız yine. Çocuklarımıza takılan takıları ben hala e, düğün e, takıları ödüyorum. E, bebeğe, bebeklerine gelen altınları takıyorum. Evlendikçe daha yeğenlerim, şeylerim var, akrabalarım. Hepsinin altınlarını tek tek yapıyorum. E, bu böyle olması lazım. Getir altınlar benim. Ben e, taktım onları. Onlar benim. Ne kadar saçma. O iki genç orada evleniyor. Onlara takılıyor. Onlara bir destek, bir yardım amaçla takılıyor. Bunları aile büyüklerinin bunları istemesi yanlış yani. Bunu e, zaten devlet de bunları açıkladı orada. Düğünde takılan bütün takılar, hatta oğlanın bile değil, hepsi kıza kalıyor. E, gerçekten öyle. Hepsi kıza kalıyor.
E, o geline hediye takılıyor bunlar. Ama neden öyle yapıyorlar onu da anlamadım. Bir tanesi durmuş sünnet. E, geline diyor ki boşanmadan sünnet yapalım da bir de yatak yapmış. Bir yatağa bir tane çarşaf yaymış. Normal bir nevresim. İki yastık dizmiş oraya. Ben yatağını yaptım, sünnet yapacağım torununa. Altınları alacağım ben. Sen babaanne nasıl altınları alacaksın? O altınları annesi babası alacak o altınları. Ama anne baba ayrılmış. E, bu sefer e, kız annesinin evinde sünneti yapıyorsa e, gelen misafirler taktığı altınlar ona kalacak tabii ki. Adet budur benim bildiğim. Ama e, gelin yapmak istemiyorsa, ille baba ben yapacağım derse o zaman da o çocuğun, e, o bebeğin e, sünnet çocuğunun hesabına o altınları bozup onun hesabına bir hesap açılmalı ve para oraya aktarılmalı. Ben onu bilirim yani. Ne anneye kalacak ne babaya, iki taraf için de geçerli. Anne de yapılsa bile öyle yapılmalı. O çocuğun yarın öbür gün okurken maddi bir destek olsun diye bankaya ona hesap açtırıp oraya yatırılması gerekiyor o para. Ee, kimse ne babaanne alabilir ne anneanne alabilir. Anne baba ayrılmış. Ayrıldıkları için iki tarafa da düşmez. Ee, ben bu kanıdayım. Ben böyle düşünüyorum yani. Öyle olması lazım. E, artık yuva bitmiş. Onlar eşya peşinde kavga ediyor. Ya zor yani. İşte Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim yani, insanlar çıldırdı. Gerçekten çıldırdı. Bir tanesi de gene orada var yemekte yağ sıçradı. <laughs> Oraya bir şey yapıyor. Ee, özellikle yapıyorlar. Duygu sömürüsü yapıyorlar. Ben öyle anladım. Havalar gerçekten çok soğuk. Başka yere atlayayım şimdi o konuyu. <laughs> Havalar çok soğuk. Ee, gerçekten sabah. Bir ses duydum. Yine bir kedi sesi. Sanırım garajda bağırıyordu kedi. Soğukta garajda barınıyor kediler. Garajın kapısı açık ya burada. Otopark yani. Çıktım baktım gene dedim aa benim açeleme ağlıyor. Saat yedi buçuk. Ee, şeye kreşe giderken yok. Bunlar gitmişler baktım. Herhalde kediydi. Açtım kapıyı. Bir soğuk vurdu garajın kapısını yüzüme. Çok soğuktu. Kapı dışarı çıkılacak gibi değil. Evet, bugün onlara bir tek dün kuru fasulye yaptım ama balık varmış. Akşam balık kızartmış gelin. Kuru fasulye duruyormuş. Şimdi pilav yapacağım onlara birazdan. Çünkü kuru fasulyeyi böyle yesinler. Yarın da yine yaprak, e, biber dolması hazırlayacağım. Yarın hazırlarım da. Yarın çarşamba, perşembe günü pişiririm onları.
Yarın da bir sebze bir şey yaparım. Bakalım ne yapacağım. Bir sebze yemeği düşünüyorum yarın. Ne pişirecek insan şaşırıyor valla. Bu yemek işi de çok zor bir iş. Ha. Şimdi her şeyi yeseler sırayla pişirirsin evdekiler. Hani pırasa, ıspanak, patates bilmem ne sırayla pişirirsin. Ama yemedikleri zaman da ne pişireceğini bilemiyorsun. Ee, ye, akşam açıyla balık yememiş. Bak. Bir ara balığı çok yiyordu. Pilav yemiş. Pilavı seviyor Açelya. Yemedi diye annesi mesaj atmış bana. Bilmiyorum Allah. İnşallah gelinden de ikametgah istedim ama e, alsın diye bana E-Devlet'ten. Sonra bir çıktısı alınacak ya, onun iş yerinden alır çıktısını. İnşallah unutmaz da gidip e, şu e, kartımı yenileyeceğim. Her yıl ikametgah istiyorlar. Onu yenilemek için hmm, günü dolduğunda bakalım on dokuzunda doğum günümden sonra gidip onu da halledeyim de. Yine kapıdan çıksam bir yere gitsem e, otobüse bindim, o metroya bindim bedava. altmış beş yaştan sonra bedava metrolar, ondan önce parayla bir tek belediyeden yararlanıyordum. Ben de yılda on kere anca çıkıyorum dışarı otobüse binecek yere. Çoğu yere çocukların arabalarıyla gidip geliyorum. Pek kullanmıyorum yani. Bilmiyorum. Ne yapmış bunlar? Jelebi yapmışlar. Hindistan'da bir jelebi var ya. E, hamuru şöyle yapıyorlar, doluyorlar, doluyorlar kızgın ateşte, sonra da ağdanın içine atıyorlar şerbetin. Öyle bir şey yapmışlar ama becerememişler, <laughs> becerememişler. Herkesin yöresel yemeği kendi ülkesine ait. Hindistan'da yapıyorlar o jelebiyi. Orada görüyorum ben filmlerde, adı da jelebi. Ee, şey gibi ne o? Hmm, şey tatlısı. Tulumba tatlısını nasıl böyle sıkıyorlar onu böyle e, şey gibi yuvarlak. Öyle kalıpla yapıp sonra onu direkt ama yağın içine sıkıyorlar. E, kızgın yağın içine. Öyle yapıyor onlar. Gördüm. Onu yapmaya çalışmışlar ama ne kadar becerecekler. Elleri alışık değil. Zor yapması. Evet, he, bu cumadan sonra kızıma geçeceğim. Okulda işleri çokmuş. Çocuklara diyor hep basit yemekler yapıyorum anne diyor. Şu iki hafta diyor bana yardımcı ol gel diyor.
Cumartesi onlara gideceğim. Çocukların yemeğini yapayım. Şimdi karne bilmem ne. Okulda tabii ö- şeyler, öğretim üyeleri işleri yoğun. Çok yoğun. Akşam da altıda geliyorum. Ne hazırlayacak? He, sıkıştıktan sonra anne gel. Evet. Böyle anne gel. Buradayken çok iyiydi. Her gün gider yemeğini yapıyordum. Akşam evime çıkıp geliyordum. Şimdi oraya gitmek çok zor geliyor bana. Ama gideceğim gerçekten. Çıkıp gitmek o kadar zor geliyor ki. Kendi evinde, kendi yatağında rahat ediyorsun. Ne kadar hani pamukların içinde yatırsalar yine de rahat edemiyorsun. Bu bir gerçek. Evet. Ne yapalım? Gideceğiz bakalım. Gideyim de yardım edeyim. Onların sevdiği yemekleri giderken şey alayım, brokoli alayım, karnabahar alayım, bol bol göğüs alayım, tavuk göğsü. Ee, onlara şey yapayım. Çıtır tavuk yapayım. Ondan sonra tavuk dünyası yapayım. Biraz aldım, evde göğüs var da. Yine gideyim bir köy türü bir tavuk alayım da çocuklara fırına süreyim. Hafta sonu. Göğsünü falan alayım onlara götüreyim. İkiye bölüyorum, iyi oluyor. Öyle yapayım. Süt almaya gideceğim ya. Süt almaya hmm, bir cuma akşamı gideceğim süt almaya. Evet. Cuma akşamı gideceğim. Ama erken gitmem lazım cumada. Ya da şurada tavukçuya bir gideyim. Oradan onlara tavuk alayım. Cuma günü de fırına tavuk sürmeyi düşünüyorum. Ne pişireceğim şaşırıyorum ben de. Bilmiyorum, bakalım yine. Bakarım belki gözleme falan yaparım. Belli olmaz. Ispanaklıydı şeydi. Gözleme de iyi olur. Bir buçuk kilo ıspanak aldım. Akşam gece on ikide e, ıspanakları doğradım, yıkadım. Ay, unutmuşum ıspanakları. Neredeyse çürüyecek bak. Unutmuşum. Bir de alta koymuşum mu? Aklıma geldi. Yatmadan önce. Tam yatmaya gidecektim. Dedim şunları bir doğra. Doğradım. Dört su akşam yıkadım. Sonra kenara koydum. Ee, ocağa koymadan bir iki su daha yıkadım. Altı su baktım yani bir şey çıkmıyor. Ha, sonra attım ocağa. Bu sabah da kahvaltıya birazcık kendime şey yaptım. Ispanak kavurdum, üstüne yumurta kırdım. Güzel oluyor. Ispanak e, yumurtalı kapama derler ona. Biraz da kızarırsa alt çevirirsen daha güzel oluyor aslında. Bunu yaptım. Kahvaltı ettim.
Akşama da çorbam var. Çorbamı içerim. Biraz da ıspanak bıraktım. Yoğurtlu yapacağım. Vallahi çok yemekle de uğraşmıyorum abi. Ne olacak? Yiyeceğim. Günde iki öğün yiyorum zaten. Üç öğün yemiyorum ben. Ee, kahvaltımı öğlende ediyorum on iki buçuk birde. Bir de akşam yemeği yiyorum. Sonra da ne yapıyorum? Meyve yiyorum. Ee, orada bazen canım sıkılırsa orada lokum var, onu atıştırıyorum. Öyle aparatif atıştırıyorum. Böyle idare ediyoruz. Evet, değerli takipçiler. Kaynanalar tadıyorlar bakalım jelebileri. <laughs> Beğenecekler mi? Evet, şimdi de hoşça kalın diyelim. Anneanneniz desteklerinizi bekliyor. Evet, çevremde kimseyi bulamıyorum ki birileriyle çek. Onun için ben de tek başıma işte olduğu kadar olsun. Ee, biraz yarın öbür gün belki torunlar bir şeyler yaparlar. Kanallar ayakta dursun. Evet, birini daha şey yapamadım. Tam etkinleştiremedim. beş bine yakında takipçisi var ama yasal olarak yazıyoruz yazıyoruz kanal bulunamadı diyorlar. Bazen diyorlar ikinci kanal sanırım. Gelen mesaj karşı taraftan bu. Oğluma gidip de onu tekrar diyemedim şunu yap diye. O da yoruluyor ediyor. Gelince çocuğa bakıyor, yüzünde tutmuyor. Şu Kaan büyüse de açık bilgisayardan anlamaya başlasa da Kaan'a yaptırsam her şeyi iyi olacak. Kaan'ın büyümesini bekliyorum tabii ki. Hoşçakalın.